Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşıldı. Aşk Mantık İntikam dizi setinden en yeni, en özel paylaşımlardan sizler için bir video görüntü hazırladım ve sizlere sunuyorum. Umarım yaptığım videoları beğeniyorsunuzdur. Sizler de en yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmaya ve beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolara da göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.